Araba yoluna geri sürüsü geliyor. Köpeklerin önünde araba yoluna geri koş. Geri geri. Geri gel ha, yola altına iniyorlar. Aa, ama ormana girdiler ha. Ormana mı giriyorlar?
Başka.
Gel bak ya, karşıya mı geçecek ya?
Kerim Usta oradan mı geliyor?
Kerim gel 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 gel. Kerim mahalleye gel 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 gel.
Ulu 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 ulu.
Olduğu yerde olduğu yerde.
Olduğun yerde. Olduğun yerde dur oldun.
Dur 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 gelsin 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 gelsin. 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 Çekti mi? Tamam. Kerem. <laughs> Gel buraya bak, buraya gel.
Kayda girmemişim ben.
Ciddi mi diyor?
Seni var ya başkan. Öyle bir şaka yapma bana.
Kerem.
Dışarı kaçan oldu mu?
Ben kaçırmadım herhalde. Bir tane yaralı gidiyor olabilir belki. Gel çekelim. He? Gel yanıma gel sen, yanıma gel. Bırak burayı gel.
Birisi burada Kerim. Bunu öldürelim. Birisi şurada.
Ha biri orada. Bir de şurada kaldı.
Öbürleri ya şurada kaldı ya da şuralarda ben...
Yok geçemedi ki.
Nasıl?
Biri kaldı ya.
Yok o kaldı ona, ben de attım, Bilal de attı ona. Ben abrayı diyorum, abrayı diyorum.
He.
Sen buraya gel.
Başka yine mi?
Gel gel. Dört tane geldi buraya.
Bu kafadan bu tamam, bunun ölüyor. Tamam bir de burada.
O şansı yok kaldırar ya.
Zaten geçse görünürdü.
Öbür tarafta.
Yok bu kadar gitme şansı yok. Hep kaldırar çünkü. Ha şu domuzmuş şuradaki.
Bak ona bak. Domuz mu?
Ali hocam bu tek miydi üstten gelen?
Köpek yatakta mı? Ercan köpek yatakta mı?
Oraya beş altı tane geldi, beş altı tane.
Bilal abi inebildin mi? Evet, tamam.
Eğri büğrü olsun çıkma.
Ercan beş altı tane geldi buraya. Ercan geri çıkar.
Aha, da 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 da. Bekle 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 bekle.
Gitti bir tane daha.
Bekle bekle.
Ha tamam.
Yaralıymış zaten.
Tamam. Yine de atsan işini bitirsen iyi hocam. Köpek oyalar o ya.
Gitme şansı yok onun ya.
Yok. Ercan gidemedi o. Kaldı.
Kaldı kaldı Ercan.
Sana çıkma diyorum işte. Bu yüzden kayıttan çık.
Ya bir tane daha geldi o tarafta. Demek ki domuzun geldiği yerde.
Tamam vuruldu, o da vuruldu. O da vuruldu Ercan.
<laughs> Yine yine çok <laughs>
Bu sefer Ali Hoca uyanıklık yaptı.
Yok.
aksiyonluydu.
Ali Hoca uyanıklık yaptı.
Uyanıklık değil de.
Aman düşersin. Geri geç.
Öyle bir nokta, öyle bir noktadan geliyor ki domuz.
Geriye geç.
Kerim Bey'e bekle, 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 bekle. Kerim bekledi sağ olsun.
Çok iyi oldu.
Ondan sonra
Atsan geri dönecekti çünkü.
Ben en
atsak geri dönecek de artı e, sola dönse mahalleye giriyor. Bak şuralara ev ev.
Evet.
Evet, bahçe tarafına dönmesini bekledik. Döndükten sonra da işimiz kolay oldu tabii ki.
En son domuzu bekledim. En sonuna attım o düştü.
Evet. Evet.
Sizi bekledim. Sonra ben aslında köpek yine yataktaydı. Ben bu domuzun hiç farkında değilim.
Ya ben sana anons geçiyorum. Kerim gitme diyor.
He.
Bana doğru da geliyor diyor.
Aşağılara baktım ilk etapta.
Bir baktım sıralanmışlar.
<laughs> Baktım gördüm sonra.
Ben de göremedim. Ben bu tarafa baktım.
Bir baktım sıralanmışlar. Dedim bekle bekle bekle. Çok da güzel oldu yani.
İnşallah kameraya da hepsi girmiştir.
İnşallah.
Ha.
Havadan yine gördünüz mü?
Aa kaldı şurada.
Kaldı kaldı.
Kaldım.
Kaldı ya. Bir tane daha vardı, onu kaybet.
Bu burada.
Vallahi müthiş oldu ya.
Kerim sen oraya attığında, ilk attığında bir tane vurdun mu orada?
He, orada duruyor.
Duruyor değil mi?
Orada kaldı o.
Orada diyeliyormuş bahçede.
Orada kaldı da. Hangisi?
Ben yukarı çıkar şimdi bir tane daha geldi. Ha şimdi geldi.
O şeyden koptu sürüden.
Ben nereden attım ona?
Demin hemen abarttı ben.
Ab, ab burada mı kaldı?
Demin siz arkaya döndü, ben vurdum ya bir tane. Aynı yerden geldi ha şimdi.
He.
Ben şuraya bakacağım azıcık. Çünkü gitme şansı yok ya. Kaldırar. Hep yuvarlandırar beni.
Ha, buradan mı geldiler hocam onlar?
Şu evin altından da bir geldi. Şuradan kapıların altından çıktı şuradan.
He, buradan
Biz bekledik bu tarafa dönsün diye ev, evler var ya. O yüzden atmadık.
Vay be. <laughs> Onlar geride kalmışlar demek ki. Köpek ayırdı demek ki işlerinden.
Ya orada var.
İşte yukarıda var. Duruyor hemen.
Bunu
Ne yaptı? Bunu bekledim ben abi. Geleni bir yerde yapabilirsin. Ben sana at diye atmadım. Ben şimdi ben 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 kendi geldi düştü aşağı.
Gitti değil mi?
Vur öyle hocam.
Ya bu hayvan tele kaç defa vurdu ya.
Vurdu baksana.
Tele kaç defa vurdu ya.
Bunu da çektim de öbürünü çekebildim mi bilmiyorum. O an kameraya baksam oraya doğru geliyor.
vallahi bu, bugün Ali Hoca kurtardı, ben sana söyleyeyim. Kerim Usta'ya olsa çoktan dizerdi onlar orada.
Yok gittiler de.
Az vurma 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 gelsin gelsin. Ben senden beraber çıktım. Az daha sen atmasan tam domuzların önüne çıkayım ben.
Başka yakalayacak domuzlar az kalsın.
Şansa bak ya.
Bu çok şey ya.
Kerim Bey, o domuz parçayı yine dökmüş aşağıda.
Merak. Ne yapalım?
Hemen şu aşağılarda bir yerde. Kalmadı.
Araba yolu gidiyor mu acaba aşağı?
Kalmadı ya. Daha araba yolu aşağıda.
Bu arabayla dönsek?
Ama ırmağın karşısı orası ya.
Tek tük parça ses atıyorlar ama net bir şey yok gibi. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir bağ kurduk. Görünen karşıki ormana saldık köpekleri, aldı arkadaşlar çevreyi. Şu an köpekler dolanıyor ama henüz şey çıkmış değil.
Konusunda Kerim abi. Hepsi aynı yöne ilerliyor.
Bekliyoruz.
Şimdi yukarı sağ tarafa doğru döndü ama bir şey yok önlerinde, arıyorlar.
Tamam, bekliyoruz bakalım.
Kazım tam karşınıza geldim. Ben size tarif edeceğim, az bekleyin. Domuzları daha duyamadım.
Daha daha daha.
Hani nerede? Irmağın üstünde mi?
Ormana. Bak bak bak.
Göremedim. Sen çek.
Karşıya ne tarafa gidiyor?
Kerim abi. Hemen ırmağın yolun üstü sıra Kazım tarafına gidiyor. Bir sürü bizim karşımızda.
Aşağıdan dört tane, beş tane aşağıdan gidiyor. En aşağıdaki adama gidiyor bakın. Şu mermi atılan yerin iki yüz elli metre aşağısından gidiyor. Daha iki yüz metre aşağı aşağı döndüler. Dört tane.
Tamam, Kazım'a gidiyor, Kazım'a.
Köpeklerin ses attığı yerin iki yüz üç yüz metre aşağısından geçiyor.
Bak Kazım'a çıkacak. Kazım önünde, bak önünde.
Geri koşuyor köpekler.
Kazım az çıksalar niye acele ettin?
Şöyle döndüler. Kerim abi bir şey dinlemiyorum ki. Ya arkadaş uçmuyorlar ki bu telsizi.
Biz seni görüyorduk. Çıkıyordu. Az daha müsaade etseydi iyiydi ama neyse geri döndüler. Yukarıdan zorlayabiliyor. Az yukarı git. Aynı yere gelmez yine o. Yukarıdan atlatma.
Abdullah abi, Ares orada domuzun başında. Al, alabilir mi arka tarafı?
Gel Kazım. O kadar oyalanmayın. Dediğim gibi Kazım o tarafa yaklaşık ortadan yukarı yara bir yarıp geçecek herhalde.
Sen nerede? Ares orada üst tarafında, domuzun başında.
Çok kalabalık bir sürüydü.
Kerim görebildin mi Kerim?
Abi tam çıkarken attı Kazım. Biz gördük, geri döndüler. Aynı şekilde geldikleri yere geri döndüler. Ama yukarı gidiyorlarsa onu göremiyoruz. Aşağıda şu an göremiyoruz onları.
Neyse görebiliyor musunuz?
O sık ormandan inerse göremiyoruz. Senin aşağıların görürüm ben. Bu tarafa dönerse görüyorum. Ama şu anda karşı ormandan beri gelmediler.
Evet arkadaşlar. Az önce izlediniz. Sürü geldi. Attım, bir tane kaldı burada. Gene yaralı var içinde, muhtemelen bir tanesi daha yara aldı. Köpek peşinde, şimdi arkaya döndü. Ee, iki üç tane de karşıda vuruldu. Kerim abiler attı. Şimdi köpekleri takip edip devam edeceğiz bakalım. Rastgele diyelim herkese.
Ali hocam arkaya koş. Ali hocam arkaya koş.
Ya bak bu nereye gitmiş buraya doğru?
Ali hocam arkaya koş. Ali hocam arkaya koş.
Orası uçmuş gitmiş
Dereye iniyor, dereye iniyor, ağacın dibinden aşağı iniyor.
Tamam, meşgul etme, domuzla koşuyor.
Çek çek. Kalk karşıda karşıda. Bak bak bak. İkisi de yaralı. Yola. Biri yaralı gitmeye çalışıyor bak. Biri kaldı.
Solunda.
Kerim atma atma geliyor.
Demir direğin üstünde yukarıda. Yolda. Sen arabaya çıkıyor, arabaya. Arabanın tam yanına çıkıyor.
Şey.
Kerim. Dinliyor musun? Şu attığınız o değil ya.
Kerim abi. Kerim abi bir çekil.
Karşıdakini gördüm karşıdakini. Hemen karşıya geçiyor. Attığınız o değil. Ferda sen de mi oraya geçtin Ferda?
Hocam ikimiz de hepimiz aynı yerde.
Orada orada orada.
Ya.
Orada orada.
Tamam ben de karşıya geçtim.
Karşıya geçme sen. Yerini bırakma bence.
Ya yerim değil, ben nerede şu an? Çabuk bana yeri söyle o zaman.
Buraya giden e, sağınızdaki iki tane ağaç değil, ileriki iki tane ağacın yanında.
Hemen devam et.
Demir direğin yanında hocam.
O da yaralı. Devam et Ferda, devam et. İleri git, devam et. Kamera bana yetişemedi. Bak ta oradan.
Geri geçene sonra büyük ağacın yanına geçtim aracım.
Ta oraya düşürdüm.
Büyük ağacın yanında değil bak.
Aşağı yukarı yüz seksen metre falan.
Ee, en büyük ağaç var ya çıplak, e, dallı ceviz ağacı gibi ağaç olan değil de.
Bazen oluyor.
E, köy tarafındaki iki tane ağaç var, bir büyük bir küçük.
Önümüzden geçiyor, vuramıyoruz. Ama çok uzun bir mesafeden düşürdüm.
O ağaçların dibinden geçti. O, az sollu git, az sollu git.
Bir tanesi daha yaralandı.
Az sollu git.
Görüyor musun sen şu an?
Göremiyorum, orada gördüm.
Ama da arkadaşlar gidiyor.
İleriden çıkış yapmadı, bakayım bak.
O da yaralı.
Soluna git diyorum, ben niye sola gideceğim?
Tam o önünüzdeydi, solunuzdaydı.
Nerede? Nerede? Ben de gördüm. Tam solundaydı.
Sizin solunuz neresi? Oraya doğru niye gidiyor? Solun neresi senin ya?
Ya yukarı gidiyor diyorum zaman. Bir tanesini nasıl ben yine ya?
Solun diyorum bak, solun.
Bir kişi mı gitti domuz?
Hamdular göründü, biraz çok.
Karşıda yine domuz var. Köpekler ondaymış. Ferda oraya doğru giderken gördüm onu ben. Buradan seninle birlikteyken.
Abi büyük ağacın altından geçtiğini ben de gördüm. İleri ne tarafa devam ettiğini bilemiyorum.
So soluğan doğru devam et, soluğa. Görürsün izini. Kan vardır onda. O da aldı yani.